Beraber son maçım.
Hepinize merhaba.
Yanımda Ömer var gene.
Arka öbür maçı ben kurtardım lider olarak.
Aynen.
Adamı Ömer şimdi bayıldı, canım da yok.
Ben size e, göstereyim kısadan.
Adamın kafaya lak.
Şurada.
Aga bakayım, ben de beynime bakayım. Arkadaşlar benim de son dört maçım yirmi dört yıldız olmama.
Aynen, Onur on bir kayıtlar geçmiş.
Sonra bugün kırk iki yıldıza biriktireceğiz.
Arkadaşlar geçmiş burada. Son oynamaya girersek. Bakın Ömer şu an yedi kill, iki kere ölmüş ve bin dokuz yüz on yedi hasarı var.
Lider. İki iki. Senin hasarın benden çok ama ben senden daha çok kill
Aynen, bir de sen benden daha az ölmüşsün. Bir de arkadaşlar benim son maçım, eğer yüz yıldız olursam seçkin usta olacağım. İnşallah bu maçı kazanırız.
kazanamayız.
Kazanırsak mükemmel olur. Diyeceğim de şu paladesini de ben sevmedim.
Ömer Uzun. Arkadaşlar istiyorsanız yüzümü gösteririm. Ama tabii yüzümü göstereceğim bu videoda. Ömer yüzünü gösterdiğimi hiç bilmiyorum. Ömer'in yüzünü göstereceğiz, sonra benimkini göstereceğiz.
It's showtime.
İlk ama benimkini göstereceğiz.
Aha.
Ömer'inkini yirmi like olur.
Yine para yatırmış birisi. Arkadaşlar benim ben altı yaşında Free Fire'a başlamışım. Başlamıştım yani. Abim sağ olsun.
on dört yıl Free Fire oynamış.
Abim dediğim e, babamın kuzeni. Ben ona direkt e, abi diyorum.
Dur dur. Ya hepiniz almışsınız.
Yani e, benim onlar bayağı iyi.
Bana hiç First blood.
Annemin telefonundan oynuyordum aslında ben.
Ömer onu da bana söyledi. Onu bana söyledi.
Yani ben e, bu oyuna annemin telefonundan başladım. Ondan beridir işte oynuyorum. Ara sıra P U B G'ye dönüyordum. Ondan sonra e, direkt artık P U B G oynamıyorum. Sıkıldım P U B G'den.
O da ben söyledim. Yoksa arkadaşlar bu farklı değildi.
<laughs>
Free Fire'ın en iyi dönem zamanı gelmiştir oyuna tekrar.
Şimdi benim e, biz üç dört gün önce babam benim üç yıl önceki hesabımı bulmuş. Şu an benim kendi hesabımda. Annemin telefonunda oynadım. Onda belki hesabı göstermeye çalışabilirim.
Kaç elmasın var?
İsmi iki. İki elmasım var ama e, adını hatırlamıyorum.
Hesabın kaç usta mıydı?
Oğlum yok lan. O zaman o zamanki dönemlerde çarklar falan vardı. Onlardan elmaslık şeyler yapabiliyordum. Bende de tabi o zamanlar bayağı bir elmas vardı. yirmilerde otuzlarda falan. Tabi onlar da hiç e, para yatırmadan alıyordum.
Nasıl para yatırmadan alıyordum derseniz, o zamanki o zamanki dönemlerde
Oy!
Double kill.
şeydi,
Son iki maç geliyor.
e, paketler paketlerden elmas çıkabiliyordu. Ben de e, o zamanlar direkt maça başlıyordum. Elmas çıkarsa alıyordum.
İyi çıkardın.
Ondan sonra çıkmazsa oyundan çıkıp tekrar giriyordum. Yani öyle öyle yaparken işte bayağı bir iyi kostümler aldım.
Yok mu ya?
Aynen, formam falan var. Forma altı.
Bana versene.
Ondan sonra bir tane e, mektepler için ayakkabı var.
Eski dönemlerdeki o araba desenleri var mıydı?
yedi. Aynen, McLaren var.
O hesabı bana versene. O hesabı bana ver.
McLaren'dan değeri de bin, bin elmas falan.
Kaç usta falan olmuş muydu yoksa?
Yani daha normal hesap. üç yıldır oynamadığım için bu hesabı kaybettiğimden dolayı hiç oynayamadım.
Ömer gel. Adam bir sıktı var ya gebereceğim.
First blood.
Oynayamadığımdan dolayı da hesap şu an bronzda.
İyi çıkardın.
Bronz kademesinde.
Adam sıkma.
Teşekkür ederim. Double kill.
Yani ben şu an oyunu ezbere biliyor gibiyim. Yani o kadar da ezbere bilmiyorum ama yani oyunu artık ezberledim sayılır.
Adamın doksan o canı var adamın.
Niye?
Neresi büyük.
doksan mı on mu?
Onu bana sal.
Pardon.
Pardon ne pardon?
Oğlum ne bağırıyorsun?
Allah Allah. Onu, onu bana.
Triple kill.
Ay helal.
dört yüz seksen.
Keşke salsaydın ya. Bir ve...
Saldın ya zaten.
Oğlum bir vs dört atacaktım. Arkadaşlar biraz abarttım gibi. altı kilom var.
Adam son son geliyor.
Son tur.
Burada bana ekipman lazım.
Arkadaşlar bunun şerefine biz çok
Son da
Teşekkürler.
fazla beğeni istiyoruz size. on beğeni atsanız ki.
Teşekkürler.
yani on bini de atamazsanız sekiz.
Bizim tek amacımız bir, bir tane plaketimiz olsun yetiyor.
Yani bir tane plaket almak için de
Ömer'le Ömer Faruk Bayraktar ve Ömer Uzun yapsın.
yani e, şey yapabilirim. O biz, biz bir tane plaketi alana kadar belki bir sene iki sene falan geçer. O kesin.
Ama yo arkadaşlar eğer bu videolara çok on bin beğeni falan atarlarsa
Yani on bin beğeni açacak kadar da değildir ama yani.
Ömer! Ömer ya Ömer! Ömer ya Ömer hiçbir şey demiyorum Ömer sakın bizi.
First blood.
Adam kızı görmedi. Ömer.
Nerede diyorlar? Ömer biliyor musun? İsrail'i bombaladılar. Ne? Ben
Lan bu ne ara geldi? Ben buradan çıktı sonra adam direkt buzun arkasından çıktı.
geliyor. Arkadaşlar Ömer de bot.
Kill.
İngilizce tek.
Ne alaka?
Aga bot bu.
Az kalsın bir versus dört atacak.
Selam.
Ya oğlum. Oğlum adam Mag yedi ile oynuyor. Mag yedi ile oynuyorsam ben de alacağım tabii.
Şu bomba atarsa bu boku yiyecek.
Double kill.
Bir daha boku yiyecek.
Bir adam bir alamadı ki. Bu. Tamam bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar Ömer kaç günde kaç video atıyor sen?
Hı?
İki gün sonra mı video atıyorsun mesela?
Hı hı.
Bana ekipman lazım.
Arkadaşlar senin kanalına gidiyorum on beş on beş.
Ömer, bizim plaket almamız bir yıl iki yıl önce sürer. Ama ben sadece tıklarmışım.
Yani
Bayağı kötü.
bu canım yok. Bekle bekle.
First blood.
Helal.
Ömer adam burada. Ya oğlum gel işte ya. Ama biriniz o taraftan biriniz bu tarafta, adam şurada. Ya mal Ömer adamı arkala. Dalsak da gibi gelsin. Ve ve
Evet. Arkadaşlar bir kere daha bunun aynısını yapmıştık.
ve
Ama sonunda Seçkin Usta. yüz yıldız. yedi kilim var. yüz yıldız olduk sonunda.
Ben kaç yıldızım?
Sen mi? yirmi iki falan mı?
yirmi bir.
Ha. Tamam.
Hadi üç maç bende yirmi dört yıldız olayım.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum.
Bitmedi.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
üç maç daha yapalım sonra bitirelim.
Bu video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.